Hepinize arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de yeni bir bölümle karşınızdayım beyler. Bugün tekrardan Adopt Me'de klasik bölümlerimize devam ediyoruz. Hemen bir araba spawning edelim. Ne spawning edelim? Aksı olsun. Benim favori aracım oyundaki. Şöyle. Oh yeah. Çok hızlı. Çok hızlı, fena gitti. Şöyle arkadaşlar, böyle bug olabiliyor. Şöyle hemen arkaya gittiğinizde bu bug çözülüyor. Size bir bilgi olsun. Hadi buradan sonra da Douglas'la gidelim. Oğlum çok iyi, şu tipe gel ya. Evet, o orta dolu, orta dolu en sevdiğim. Bu kral arabası ki anam parot sandım. Şu neon şey var, çok iyi. Mükemmel. Witch karavan mı var? Müthiş. Bu ne lan? <laughs> Şimdi R T Barış. Bu ne ya? Kardeş. Şimdi arkadaşlar başlayalım mı trade'lerimize? Seya bro. Pet'e ihtiyacım var, lütfen verir misiniz? Olsa dükkan senin, bir tane var. <laughs> O zaman hazır mıyız? Çıkartıyorum Neon Fly Ride Shiba'mı. Yani takas bekleyeceğiz. Şimdi buralar arkadaşlar. Bu arada beyler Çağan'la videolar çek. Çağan'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Çok zevkli oldu. Mükemmeldi. Tuana da ne koyacağız Luis? Şöyle bir tane ben Tiffany koysam sana. Ha Tuana. B mi? Sadece B mi? Bunun karşılığı B değil Tuana. Bunu kafana sok. Şimdi şu kimin? Bu araba kimin? Bu araba kimin yazayım? Bu araç kimin? Bir Tiffany versem acaba verir mi diye yani. Tiffany falan. Right slot mu istemez istemez istemez. Samet senin mi kardeş? Samet bu buna karşılık değil ya Samet. Decline ettik Samet'i. Kardeş senin mi kardeş? Bu araba kimin? Oo, glider en sevdiğim. Ağzıma layık olan. Şunu alacağım iş. Süper kar koydum. Trade gerçekleşecek mi? Sanırım gerçekleşecek. Ben olsam verirdim.
Woohoo! Glider'ım var. Glider'ım var. <laughs> Acayip zevkli. Beyler, Tiffany'yi zaten sevmiyordum. Nefret ediyordum. Yani bir saniye pet sapıttı. Tiffany'yi zaten sevmiyordum. Nefret ettiğim bir petti. O yüzden. Pet değil. Nefret ettiğim bir arabaydı. O yüzden gittim glider aldım. Çok iyi ya. Mükemmel. Şu anda bütün Adopt Me'yi kuş bakışı izliyorum ya. Mükemmel. Bunu kesinlikle takas etmeyeceğim. Çünkü oyunun en değerli oyuncaklarından bir tanesi. Ama en değerlisi Candy Cannon. Acayip değerli. beş limonata alana tekerlek. Para yok para. Para yok para para. Şöyle bakın. Çok zevkli arkadaşlar. Fly petiniz yoksa bugün size aksiyon. Vuhuu. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Beyler sence, sizce bu takas mantıklı mıydı? Bence mantıklıydı. Glider Ultra Rare. Muazzam bir şey. Çok güzel. Neyse şimdi Glider bir yana. Çok güzelmiş ama Glider. dört yüz Robux çok yüksek bir fiyat. Ben bunu almayı düşünüyordum ama vazgeçtim artık. Çünkü benim oldu. Ben zaten Tiffany'den nefret ediyordum. Kullanmıyordum. Yani benim en sevdiğim şurada Axel yani. Axel efsane bir manyak bir makine. Hop. Özür dilerim. Pardon. Tiffany zaten gördüğünüz gibi abi pembe yani. Bana gelmez. Blue Lord buna karşılık mı reis? Arkadaşlar bu arada bu Shiba'nın karşılığı Mega Fly Ride bir normal Monkey sanırım o civarlar. Bu arada adı değişiyor yalnız, çok güzel Witch Caravan. Bu oyunun şu anda en değerli arabası. En değerlisi bu. Cadı arabası bakın gördüğünüz gibi efsane bir manyak bir şey. Çok hızlı aslında, tipi falan çok kötü de. Ben tipinizden nefret ediyorum. Arkadaşlar bir videoda bakın şu şey Glider'la Adopt Me'de beyler. Böyle bir kuş bakışı gezelim diyorum. Zenginiz ya moruk. <laughs> Azıcık zenginiz artık Allah'a şükür. Petimiz var, arabamız var, oyuncağımız var. Kardeş, böyle bir sahil güvenlik mi olsak? Kardeş yettim kardeş. Kardeş. Yardım ister misin? İster misin?
Yok. İstemiyorum. Glider neredesin glider'ım? Bu arada bu glider bayağı değerli. Çünkü çok güzel bir şey ve ben bunu kesinlikle takas etmeyeceğim. Bunu bilin. Abi ayaklarım, ayaklarım falan karakterim çok şirin. Şu an zaten iki tane daha süper karım var ve Dog Mobile'ım var. Dog Mobile cidden bayağı arkadaşlar artık şey, nasıl anlatayım, değerli bir araba. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.